Yağmur her yere yağar ama yıldırım bir noktaya düşer. Aslında herkes için hep var olan ama hiçe sayılan sıradan bir felaket ihtimalidir bu. Ta ki başımıza gelinceye kadar. Şimdi üstümde şaşkınlıkla karışık bir uyuşukluk hali, sesler, insanlar anlaşılmaz bir uğultu halinde. Ben daha neyin, niçin, nasıl olduğunu anlayamadan, sorgu, mahkeme, tatbikat derken, soğuk araçlar, gülmeyen yüzler arasında zifiri bir kuyunun dibine doğru giderken, tüm sesler kesilip yalnızlık başladığında, garip, beklenmedik bir rahatlama. Artık yaşamayan biri ne kadar rahatlarsa.